Selamünaleyküm arkadaşlar. Herkese iyi günler diliyorum. İnşallah hepiniz iyisinizdir. Bugün sizlere çok güzel bir haberim var. Gerçekten bu haberi duyduğuma çok sevindim. Ve geçtiğimiz haftalarda ben bu konuyla ilgili bir video yapmıştım. Ayasofya ile ilgili. Yani Ayasofya'nın yeniden açılmasıyla ilgili şu an Türk halkından büyük bir talep var. Özellikle İslami kesimden büyük bir talep var. Ve bunu devlet büyüklerimiz de bir an önce aslında açmak istiyorlar. Fakat şartlar müsait olmadığında tabii bir anda olmuyor bu işler. Ama şöyle güzel bir haber oldu arkadaşlar. 29 Mayıs Cuma günü, yani 2 gün sonra Ayasofya Meydanı'nda çok büyük bir cemaat eşliğinde, fiziki mesafe kurallarına uyularak tabii ki, büyük bir katılımla cuma namazı kılınacak ve Diyanet İşleri Başkanımız orada hutbe okuyacak, cuma hutbesini. Ve bu gerçekten hani beklenen bir hasret, insanların görmek istediği bir tablo. İnşallah güzel olacak. Bu konuyla ilgili müjde veren Diyanet İşleri Başkanı'nın konuşma videosu var. Bunu da birazdan zaten yayınlayacağım. Sizler de göreceksiniz arkadaşlar. Ve bu aslında bir sonraki adım için bir işaret belki de. Yani bir sonraki adım ne diye soracak olursanız eğer, Ayasofya'nın ibadete açılması. Bu büyük bir fitili ateşleme. İnşallah Ayasofya'da ibadete açılacak, yani camiye dönüştürülecek diye düşünüyorum. Yakın bir zamanda hem de cami olacağını umuyorum arkadaşlar. Ve bu adım gerçekten Diyanet İşleri Başkanlığı'nın atmış olduğu bu adım takdire şayan ve Cumhurbaşkanımızın da onay vermesi, onun da istekli olması da yine takdire şayan. Şimdi arkadaşlar o videoyu hep birlikte bir izleyelim. Sonrasında yine devam edeceğiz inşallah. Evet, videoyu izliyoruz.
Şimdi vakit geldi. 29 Mayıs Cuma günü fethin sembolü olan o günde camilerin fethini gerçekleştireceğiz inşallah. Bunun da ilhamını kalbimize Cenab-ı Hak düşürdü. Bir gece böyle sabahleyin hemen aradım yetkilileri. Onlara da teklif ettim. Onlar da müzakere sonucunda hemen Cumhurbaşkanımız açıkladı. Allah razı olsun ondan. Biz de inşallah Cuma günü İstanbul'da büyük bir meydanda Cuma namazımızı bir namazgah ile, büyük bir meydanda bir namazgah ile fethin
Meydanın adını alalım mı?
İnşallah büyük ihtimalle Sultanahmet Meydanı olacak inşallah. Sultanahmet ile o Ayasofya arasında bir yer düşünüyoruz. Bir değişiklik olmazsa. Orada ben hutbeyi okuyacağım ve bütün Müslümanlara hitap edeceğiz inşallah.
İnşallah bu da böyle bizim yayında bir son dakika gelişmesi gibi oldu. Birazdan bunu da duyurmak gerekecek tabii.
Hayırlısı bakalım inşallah.
Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi Diyanet İşleri Başkanımız da bu konuya açıklık getirdi ve resmi bir ağızdan açıklama geldi. Cuma günü inşallah İstanbul'da olanlar için büyük bir müjde. Aslında tüm İslam alemi için büyük bir müjde bu. Buna göreceksiniz, bütün İslam alemi çok sevinecek. Gerçekten İslam alemi için büyük bir hamle ve fethin sembolü olan Ayasofya yine namazlarımız açılıyor. Yani koronavirüs musibetini de inşallah kısmen aşmış bulunuyoruz. Yani bunun için de bir fetih olarak düşünülüyor sanırım. Ve 29 Mayıs hem fethin sembolü, fethin tarihi inşallah hayırla sonuçlanır, hayırlara vesile olur. Yani güzel bir tevafuk, inşallah bu tevafuk güzel hayırlar getirir diye ben düşünüyorum, dua ediyorum. Bundan sonraki süreç zaten arkadaşlar İslam'ın yükselişi için işleyecek. Bundan sonraki süreç İlahi Kelimetullah yolunda olanların verdiği mücadele sonucu İslam ve İslam alemi çok daha iyi yerlere gelecektir diye düşünüyorum. Ve şu an içinde bulunduğumuz durum sebebiyle, yani koronavirüs sebebiyle de birçok Müslüman olan kişi oldu. Bu olaydan ibret alıp hayatını değiştirmek isteyen, hayatına çeki düzen vermek isteyen birçok kişi oldu arkadaşlar.
Sadece Türkiye'de değil, başka ülkelerde de birçok kişi imana geldi. Gerçekten bu musibet bin nasihatten daha üstün olduğunu gösterdi ve birçok kişiyi imana getirdi. Tabi birçok kişiyi de imandan da uzaklaştırdı. Bu da var. Ama imana gelenlerin sayısı daha fazla arkadaşlar. Bundan sonraki süreç Allah'ın izniyle İslam'ın yükselişidir. Bundan sonraki süreç Allah'ın izniyle İslam aleminin kendine gelmesidir ve Müslümanların dünya üzerinde hakimiyet kurmasıdır. Peygamber Efendimiz zaten buyurdu ki ahir zamanda Türklere muzafferiyet vardır. Şu an Türkiye önderliğinde İslam alemi şaha kalkmış durumda ve bunu sadece biz demiyoruz. Amerikalı bürokratlardan tutun, dünya çapında isim yapmış yorumcular, herkes şunu söylüyor. Söyledikleri tek şey, Türkiye Orta Doğu'yu ele aldı. Türkiye koronavirüs döneminde Orta Doğu'ya sahip oldu ve birçok imkan verdi, bazı ülkelere yardım gönderdi, yardımcı oldu ve Müslüman Hristiyan demeden, hiçbir ülkeyi ayırt etmeden yardım gönderdi ve böylelikle nice gönüller kazanıldı, nice kalpler İslam'a ısındı. Bu hareket gerçekten çok hayırlı bir hareketti arkadaşlar. Yani Türkiye'nin iyimserliğini, insanlara uzattığı yardım elini kimse görmezden gelemez. Bunu kimse inkar edemez. İnşallah Türkiye'nin uzatmış olduğu bu yardım eli hürmetine Cenab-ı Allah Türkiye'nin önünü daha da açacaktır. Veren el alan elden üstündür arkadaşlar. Ve Türkiye bugüne kadar mazlumlara hep yardım etti. Özellikle Suriye'deki mazlumlara, Suriye'den göç eden insanlara yardım elini uzattı. Onlara kucak açtı ve böylelikle birçok musibetin de üstesinden daha kolay gelmemize vesile oldu. Dünya kırılırken Türkiye güçlü bir şekilde bu süreçten sıyrılıyor, sıyrılacak inşallah. Hep birlikte gördük, şahit olduk. Türkiye'de her ne kadar çok fazla vaka sayısı görülse de çok şükür diğer ülkelere nazaran vefat sayısı o denli artmadı ve iyileşen hasta sayısı da çok fazla oldu. İnşallah Rabbimin yardımı üzerimizdedir diye düşünüyorum.
Çünkü neden üzerimizdedir? Türkiye yardım etti ve komşusu açken tok yatan bizden değildir diyen peygamberin tavsiyelerine uydu, tavsiyelerini yerine getirdi ve bu doğrultuda Hz. Muhammed Aleyhisselam'ın çizmiş olduğu yol düsturuyla davrandı. Bu şekilde yoluna devam etti ve Allah'ın izniyle de bu bize birçok hayırlar getirecektir arkadaşlar. İlerleyen günlerde bunu göreceğiz. Rabbim nasip ederse. Evet, videoyu bilgilendirici ve faydalı bulduysanız eğer lütfen beğenmeyi, yorum yazmayı, bu konuyla ilgili sizlerin de yorumlarını bekliyorum arkadaşlar. Videoyu tekrardan bilgilendirici bulduysanız eğer lütfen beğenmeyi, yorum yazmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.